Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi ne yapacağız Dila? Şimdi matruşka açacağız.
Baş kaçtı.
Hadi bakalım. Hadi bunu açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Sen aç bakalım nasıl açacaksın. Hadi bakalım. Aa, bir tane daha çıktı. Aa, bir tane daha çıktı. Aa, bir tane daha. Aa, bir tane daha çıktı.
<laughs> Hepsini çıktı.
Evet.
Bir gün çıktı.
Aa, bir tane daha çıktı. Hadi bakalım. Bakalım yine çıkacak mı? Aa, bir tane daha çıktı Dila.
Bebek.
Evet. Başka var mı?
Evet.
Bakalım başka çıkacak mı? Bakalım göster bize de. Bir tane onu aç bir de bakalım. Bir daha çıkacak mı bakalım? Aç bakalım. Aa, bir tane daha çıktı. Küçücük bir tane. Küçücük bir tane çıktı Dila.
Anne küçücük bir tane.
Evet, küçücük çıktı.
Anne küçücük.
Evet ya, ne kadar.
Ne? Kız bu ne?
Bilmiyorum ki. Hadi gel biz matruşkalarımızı oynatalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bir sürü matruşkan oldu ya Dila. Bir sürü çıktı.
Bir sürü, bir sürü çıktı anne.
Evet ya, bir sürü çıktı.
Bir sürü çıktı.
Evet.
Anne bunları koydun mu?
Koy hadi bakalım, kaldıralım. Koy bakalım.
Anne dur. Bir iki üç sayacağız. Bir iki üç.
Hadi. Tamam.
Banani.
Evet. Banani başladı.
Banani.
Hadi bakalım.
Banani.
Dila, bu matruşkalar sonra gelmesinler bizim oyuncaklarımızı almaya.